Yatırımcılara en doğru yatırım seçeneklerini sunmaya amaçlayan bir firmaya konuk olduk. Ardil ve Fahrican Sarıoğlu İş Dünyası'nda.
Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne yatırım yapmak isteyen sevgili izleyicilerimizi ekran başına davet etmek istiyorum. Çünkü sizler için harika bir röportaj hazırladık. Yanımda da tabii ki burada tanınan, bilinen önemli firmalardan birinin kurucusu var. Şu anda Ardıl Sarıoğlu ile birlikteyiz. Merhabalar Ardıl Hanım.
Merhabalar, hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk efendim. Sizleri biraz tanımak istiyoruz. Daha yakından tanımak adına biraz kendinizden bahseder misiniz?
Tabii ki. Ben Kıbrıs doğumluyum. Ailem Limasol asıllı. Burada doğdum, büyüdüm. Ben turizm otelcilik mezunuyum. İlk başta butik otel hizmeti vermeye başladık Kıbrıs'ta.
Evet.
Eşimle birlikte. Ondan sonra tekne turlarına başladık. Tekne turlarıyla ilgili hizmetler vermeye başladık. Ardından benim hep içimde kalmıştı emlak danışmanlığıyla ilgili hani ne yapabilirim diye. Amerika'da biraz brokerlık eğitimi aldım. Onun ardından bu mesleğe 2 yıldır devam etmekteyim. Ve gerçekten hani kendimi bulduğuma inanıyorum bu işte.
Evet.
Turizm, otelcilik ve eşimin inşaat mühendisliğini aslında bir çatıda topladım. Hepsini birleştirip çok güzel hizmet verdiğimizi düşünüyorum.
Aslında bu deneyim, tecrübeler ve donanımlar güç birliğiyle birlikte burayı da hayata geçirmiş oldu.
Evet, aslında arkam biraz böyle güçlü girmiş oldum bu mesleğe ve o yüzden hani severek yapıyorum. Hani para odaklı değilim, kazanca odaklı değilim. Tamamen hani nasıl hizmet verebilirim, nasıl hani insanlar, çünkü burada bir hani belki de hayallerini gerçekleştirecekler, bir birikimleri var, bir ev alacaklar ve bu çok güzel bir duygu.
Biraz empati kurarak aslında galiba müşterilerinize yaklaşıyorsunuz.
Evet. Biraz böyle gittiğim için sanırım hani iş olarak görmüyorum. Biraz daha hobi gibi benim için.
Evet.
O yüzden çok seviyorum bu mesleği.
Aslında baktığımız zaman hakim olduğunuz bir yerde bu işi yapıyor olmanız birçok kişiye de fayda sağlamış oluyor. Aynı çatı altında hangi branşlarda hizmetler sağlıyorsunuz?
Biz şu an butik otel hizmeti veriyoruz, transfer hizmeti veriyoruz. Hani müşterilerimizi havaalanından alıyoruz, butik otelimizde ağırlıyoruz. İsterlerse tekne turuyla gezebiliyorlar. Onları bütün projeleri tanıtıyoruz. Nelere ihtiyaçları var, bütçeleri nasıl, Ödeme koşulları nasıl? Onlara göre kendimce hani bir şeyler çözüm üretiyorum. Yani gayet güzel gidiyor.
Evet, aslında baktığımız zaman buradan bir gayrimenkul almak isteyenler Kıbrıs'ta şöyle bir tanımak istiyorlar. Fakat sizlerin imkanları olduğu için onlara bunları kusursuz bir şekilde sağlayabiliyorsunuz. Yani tecrübeli elleri aslında kendilerine teslim etmiş oluyorlar.
Evet, tabii ki. Özellikle eşim inşaat mühendisi olması da çok güven uyandırıyor. Çünkü hani teknik açıdan inşaatı nasıl, işte şimdi hani depremden dolayı insanlar zaten çok hassas. Hani soruyorlar deprem denetmenliği var mıdır, nasıl, işte kazıkları şöyle mi, kaç metreye çakılı. Onlarla ilgili o bilimsel açıdan cevaplar verebildiği için güveni yani gerçekten sağlıyoruz diye düşünüyorum. Yani şu ana kadar herkes memnun gidiyor.
Evet.
İnşallah böyle devam eder.
Şimdi hem gayrimenkul hem aslında yapsat dediğimiz kaba tabirle inşaat alanında da sizler faaliyet sürdüren bir şirketsiniz.
Hı hı.
Peki ne gibi projeleriniz var? Şu anda Kıbrıs'ın her bölgesine hakim misiniz? Yani gelen yatırımları değerlendirdiğiniz takdirde belli bir bölgede mi yoksa adanın genelinde mi?
Kesinlikle adanın genelinde şu an proje uzmanıyız. Bütün projelere, her dairesine, her yerine hakimiz. Hani siz gelip oturup şu an ev almak istiyorsunuz, bütçeniz budur dediğiniz anda bizim kafamızda zaten böyle bir ışık geliyor bana o an ve diyorum ki size uygun şunlar, şunlar, şunlardır.
Evet.
Ve onları gösteriyoruz. Zaten kendisi de en sonunda ilk dediğime geliyordur ama ben yine hepsini gezdiriyorum ki görüp hani içinde kalmasın, şu da vardı, bu da vardı. Hepsini görmesini istiyorum. O yüzden yani bazı hani kapalı satışlarda olan projelerimiz var. Gerçekten çok uygun topraktan alabildikleri var. Hani onlara yönlendiriyorum en fazla, hani orada çünkü fırsat vardır.
Evet. Evet.
Fırsatları yakalamak herkes için çok önemli. Benim için de aynı şekilde kendime de alıyorum.
Evet. Evet.
Hani onlara da veriyorum, kendime de alıyorum aynı projeleri.
Evet, aslında projeler o kadar göz dolduruyor ki sizler kendinize, ailenize, dostlarınıza da bu imkanlardan faydalanması için aslında birçok yol açıyorsunuz.
Hı hı. Tabii ki hemen herkesi arıyorum zaten. Şu şu var, hemen hani kaçırmayın, alın diye. Aynı şekilde artık müşterilerimiz de eşimin dediği gibi dostumuz olmuş durumda. Hepsiyle birlikte paylaşıyoruz. O yüzden yani ben çok seviyorum bu mesleği. Gerçekten çok keyifli. Herkese de burada yatırım yapmasını tavsiye ediyorum. Gücü olan, almak isteyen. Hani biz Amerika'da da yaşadık.
Evet.
Amerika'da mı ev alırsınız, burada mı? Ben orada almak istiyordum açıkçası. Ondan sonra şu an hani gözlemlediğimde kesinlikle burası diyorum. Doğası çok güzel, Güneşi 10 ay yazımız var. Hatta Ruslar 12 ay denizimizi kullanabiliyor. Yani o yüzden doğası olarak her yerde aradığımız kumu, kumsalı, o turkuaz denizi, herkesin hayran kaldığı her şey burada var.
Evet.
Kendileri ileride oturmak için de zaten alıyorlar. Şimdi yatırım için alayım, ondan sonra belki gelir otururum dedikleri için de en iyi evleri seçiyorlar.
Evet. Peki efendim, çok memnun olduk sizleri tanıdığımıza.
Ben de.
Evet sevgili izleyicilerimiz, Ardıl Hanım'la olan sohbetimizin burada sonuna geldik. Ancak yatırımların detaylarını öğreneceğiz. Bunun için de birazdan Fahrican Sarıoğlu ile birlikte yeniden karşınızda olacağız. Efendim şimdi de doğru yatırımın tüyolarını alacağız. Bunun için de yanımda firmamızın kurucu ortağı olan Fahrican Sarıoğlu var. Merhabalar Fahri Bey.
Merhaba İlhan Hanım.
Nasılsınız?
İyiyim. Hoş geldiniz memleketimize.
Hoş bulduk efendim ama Can ismini kullanıyorsunuz değil mi?
Evet.
Can Bey olarak devam edelim sizlerle isterseniz.
Lütfen.
Öncelikle sizleri biraz tanımak istiyoruz, ardından konumuza döneceğiz.
Ben inşaat mühendisiyim. İstanbul Üniversitesi İnşaat Mühendisliği Fakültesini bitirdikten sonra aile şirketimizde onlarca ev yaptık, teslim ettik. İstanbul, Bodrum, Kıbrıs'ta. Bu süre zarfında New York'ta ve Londra'da da çalıştım konu hakkında. Son 20 yıldır Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde evler yapmaktayız. Yaptığımız evleri satmaktayız. Son 2 yıldır da eşimle beraber kurmuş olduğumuz WINAS Estate and Investment firmasında KKTC'deki değerli yatırımları değerli müşterilerimizle buluşturuyoruz. Onlar zaten müşteriden öte artık hepsi dostumuz oldu. Çalışmalarımız bu şekilde devam ediyor.
Evet, tabii baktığımız zaman aslında buranın sunmuş olduğu birçok ayrıcalık var. Bunlardan bazıları da insanların ne istediğine yönelik olarak, yani ihtiyaca yönelik olarak bir plan oluşturuyorsunuz. Dilerseniz bunları sizden dinleyebilir miyiz? Nasıl bir serüvenden, yolculuktan bahsediyoruz?
Şimdi benim inşaat mühendisi olmam ve daha evvel de inşaat yapıyor olmuş olmam, eşimin Kıbrıslı bir Türk olması, turizm otelcilik mezunu olması, Kıbrıs'ta yaklaşık 7 yıldır butik otel işletmekteyiz. Bunların getirmiş olduğu tecrübelerle ev almak isteyen dostlarımıza en iyi projeleri, en iyi projelerin içinde en iyi blokları, blokların içinde en iyi konutları bulmakta çok iyiyiz. Sattığımız evleri daha sonra işletmesinde, gerek kiralamasında, gerek yönetilmesinde her konuda müşterilerimize destek vermekteyiz.
Gelelim aslında Kıbrıs'ın görünmeyen taraflarına. Biz gördüğümüz kadarıyla burası çok keyifli, oldukça sıcak, güvenilir bir ortam. Ama bunun dışında yatırım için burayı tercih edeceklere neler söylemek istersiniz? Kıbrıs neden yatırıma açık bir yer?
Ben 20 yıldır buradayım. 20 yıldır bütün yatırımlarım burada. Burada iki tane kız evlat yetiştiriyorum. Buranın önü çok açık. Şimdi herkesin diline dolanmış olan dövizle yatırım, dövizle kira gelirisi. Ama bunlar sadece buzdağının görünen kısmı. O kadar küçük detaylar ki. Burada huzur var. Burada 10 ay güneş var. Buradaki gayrimenkulün ben gayrimenkul alıp da para kaybetmeyi başaran görmedim daha.
Evet.
Kesinlikle büyük bir getiri var. Dünyanın bu kadar güzel bir konumunda bu kadar uygun fiyatlı evler yok. Halk eski Anadolu kültürü gibi herkes birbirine yardımsever. Şu anda benim evime gidin, kapım açıktır. İçeriye girip bakabilirsiniz. Arabalarımızın anahtarları üstünde. Her yerde bir dostluk, samimiyet hakim ve gayrimenkulün değeri her geçen gün yükseliyor. Kimse geç kalmış değil, gelecek sene bugün geç kalmıştım diyeceksiniz.
Evet, kesinlikle her geçen gün aslında zaman kaybına dönüşüyor. Bunun önüne geçmek için de hızlı davranmak gerekiyor ama tabii işi de kontrolden çıkartmamak lazım.
Aynen öyle.
Yani bunun için gerçekten güven duygusu çok önemli. Bununla ilgili olarak izleyicilerimize yatırım yapacakları ne gibi bir tavsiyede bulunmak istersiniz?
İşin erbaplarıyla, şirketlerle, yerel firmalarla çalışmalarını tavsiye ederim. Çünkü aldığınız evin, yaptığınız yatırımın arkasında duran kişileri bulmanız gerekiyor. Dediğimiz gibi biz 20 yıldır buradayız. Burada bütün yatırımlarımız da burada. Herkese bu konuda destek veriyoruz.
Firmanızda gördüğüm kadarıyla aslında birçok alternatifler sizler sunuyorsunuz. Dolayısıyla tercih hakkı doğmuş oluyor. Bununla ilgili olarak ben sizle çalışmak isteyen biri olarak belki sadece bir sermayem var ama nereye doğru şekilde yatıracağımı bilemiyor olabilirim. Bu konuda yönlendirmelerde bulunuyor musunuz?
Tabii şimdi biz butik otel sahibi olan bir aile olarak kişiye özel hizmet verme konusunda oldukça iddialıyız. Her kişiye terzi misali, üstüne kıyafet dikilir gibi o bütçeye, o ihtiyaçlara en uygun projeyi, en uygun ödeme koşullarıyla, en iyi fiyatı, bunda çok iddialıyız, en iyi fiyat garantisiyle kendilerine sağlıyoruz. Dediğim gibi bu noktada da kendilerinin zorlandığı noktalarda profesyonel bir hukuk danışmanıyla da gerek search'ünü alma, gerek kontratını yapma, gerek Bakanlar Kurulu izni çıkartma, tapu kaydını yapma, hepsini tek kalemde bu kapıdan giren kişi için hallediyoruz.
Evet. Can Bey, çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim, geldiğiniz için biz teşekkür ederiz.
Peki. Evet sevgili izleyicilerimiz, bugün yatırım konusunda birçok soru işaretini ortadan kaldırmış olduk. Bir kez daha sizlerin huzurunda hem Can Bey'e hem de Ardıl Hanım'a teşekkür ediyor. Programımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz.